Time with looking back, they're broken pieces of past. Come here and make some love that makes some love that lasts, lasts, lasts.
Hepinize selam millet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition üzerinde nasıl böyle güzel serverlara girebileceğinizi göstereceğim. Ee, bu arada bu videoya güzel bir like gelirse cidden e, çok ama çok sevinirim diyebilirim. Yani bayağı güzel bir server diyebilirim. Yani sorun olarak e, böyle e, mini games olarak bayağı çok yani diyebilirim. Hep diyebilirim dedim bu arada, kusura bakmayın. Bu arada sesimi de mikrofonumdan alıyorsunuz. Evet, yeni mikrofonum umarım güzeldir. Size de güzel bir sesim geliyordur. Ee, arkadaşlar şimdi sizlere direkt böyle girdim ama bir, birkaç şeyler söylemek istiyorum açıkçası. Ee, arkadaşlar şu anda ben e, beş tane video çektim. beş beş tane değil, en az beş tane çektim. beş on tane video çektim. Aynı sadece bu server için. Server'a girdikten sonra e, video başlatıcısını başlatıyorum. E, bir beş tane çekiyor, atıyor. Bu serverda oluyor. Başka bir server'a girdiğimde, bu arada mikrofonu koyayım yanlış ama, başka bir server'a girdiğimde ise böyle nasıl diyeyim, e, yani hiçbir şey olmuyor, sadece bu serverda oluyor. Sadece video kaydedicisi, ama video dışında girdiğimde çok güzel, F P S sorunu asla olmayan çok güzel bir server diyebilirim arkadaşlar. Bayağı kaliteliydi. E, bu arada beş bin aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. E, gelen izlenmelerin yüzde doksan altısı abone olmayan izleyiciler, yani yüzde beşi falan abone olan iz-, e, görüntülemeleri abone olanlardan geliyor. Yani yüzde doksan altı çok büyük bir miktar diyebilirim. Yani böyle izleyenler abone olursa, like ve yorum atarsa cidden çok sevinirim. Çünkü beş bin abone doğru gidiyoruz. Neyse, biz hemen devam edelim. Ee, öncelikle arkadaşlar server'a giremeyeceğim, bunu söylüyorum. Ee, sadece beş tane, e, mini games var ve dört tane daha ayrıyeten gelecek, zaten siz gire-, girebileceksiniz. Sunucu adına beta in P V P falan yazacak, yanlış falan yazmışım. Sunucu adı beta in P V P. Sunucu adresine beta in P V P net, yani biliyorsunuz zaten beta in P V P net. Açıklama kısmında olmayacak çünkü hani videoyu böyle izlemeyenler falan oluyor, direkt oradan alırlar. Video izlenmesi süresi artsın diye böyle bir şey yapıyorum. E, beta nokta in p v p nokta net, e, ekrana da çıkmıştır yazısı umarım. Görüyorsunuz, bağlantı noktası da on dokuz yüz otuz iki, yani hiç değiştirilmeden yapıyorsunuz. Kayda basıyorsunuz, sonradan zaten direkt buraya geliyor. Birazcık bekleyin. Yani isterseniz girebilirsiniz ama size göstermek amaçlı diyorum bakın. Ee, yani iki nokta bir nokta iki sıfıra böyle güncellenmiş bir server tek bu var herhalde bildiğim kadarıyla. Tam olarak bilmiyorum. Evet, birazcık bekliyorum da olmadı. Bu arada çok yakında da çok güzel serverlar gelecekmiş, öyle diyorlar. Ee, bir de, e, şunu söylemek istiyorum cidden. Ee, şimdi siz diyeceksiniz abi lisanssızlar nasıl giremiyor, giremiyor, biz nasıl gireceğiz buna falan filan diye yorumlar fazlasıyla gelecek. Bundan falan diss atacak arkadaşlara.
Diss atacaklar arkadaşlar falan var. E, arkadaşlar e, bir nokta iki güncellemesi daha yayınlanmadı. E, şu andaki lisans şeyi çok kolay, yani he-, bilen biri hemen kırabilir. Çok kolay bir s-, lisans paketi. Ama bir nokta iki geldiğinde asla masla kırılmayacak bir lisans paketiyle gelecek. Bunu asla masla kıramayacaksınız. Yani boşuna böyle lisans falan beklemeyin. Lisanslı A P K'lar falan vermiştik ya. Onu beklemeyin. E, olursa umarım atarız ama e, olmaz ise yirmi beş lirayı z-, yani zorunlu vermeniz gerekiyor. Bu da çok ayrı bir şey. E, umarım, e, anlamışsınızdır arkadaşlar. Bakın sunucuya yerleştiriliyor. Girdim. E, neyse bir videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımıza like, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.